Bana şey attı. Oradan e, beni sinir etti. Meryem lafı verdi. Sonra da ben de e, şey yaptım. E, kumandayı aldım. Ama YouTube'da kalsa bir şey olmayacaktı. YouTube'da kalmadığı için kötü oldu. Ece hemen kapattı televizyonu. Sonra ben de aradım. Sonra açıldı televizyon. Sonra da televizyonu bozduk. Sonra A T V'yi açtım.
Sen mi bozdun televizyonu?
Evet, A T V'yi açtım. A T V'de Ece'ye bastım bastım ama o kumandada değil. T V. Öbür kumandada yaptık. Dilşat da bağırdı bana. Bastım bastım. Donu kaldı. Sonra da bana işte öyle yapıyorlardı.
Ersoy Hoca'nın haberi var mı peki hala televizyonu senin bozduğundan?
Bilmiyorum vay helal. Ama teyzen öyle bir şey yok dedi. Ersoy gitti yattı falan dedi. Ama e, sonra Dilşat geldi. Yusuf hemen yap televizyonu diyor. Teyzem mübelliş mübelliş. Sonra Dilşat arkadan oynayacak bir şeyiniz kalmadı mı diyor. Bağırıyor. Ben de korktum. Sonra da gittik kaçtık biz.
Ersoy Hoca'nın öğrenmesini istiyor musun televizyonu bozduğunu?
<laughs> Bilmiyorum, belki öğrendi. Dilşat arkadan bağırıyor. Seni elime geçirirsem dedi diyor. Dilşat benim kolumu sıktı. Tokat vuracaktık bir ama acıttı kolumu.
Hı?